Merhabalar sevgili gençler. A Y T EDEBİKA Soru Bankası'nın soru çözümlerine devam ediyoruz. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı içerisindeydik arkadaşlar. Tanzimat Edebiyatı'na ait testlerimizin sonuna gelmiştik. Servet-i Fünun'a başlamıştık hatırlarsanız. Servet-i Fünun'un roman ve hikayesine geçeceğiz şimdi. onuncu testte arkadaşlar. Hadi gelin hazırsanız hemen sorularımızın çözümüne başlayalım. Evet, birinci sorumuzda ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun döneminde roman ve hikaye yazmış bağımsız sanatçılardandır? Şimdi arkadaşlar bu dönemde yaşamış olup da Servet-i Fünun topluluğunun içerisine girmeyip edebi hayatını sürdüren birisini bulmamız gerekecek burada. Halit Ziya Uşaklıgil Servet-i Fünun döneminin en önemli roman ve hikayecisidir arkadaşlar. Ahmet Hikmet Müftüoğlu da Servet-i Fünun topluluğundaydı. Halit Ziya'dan sonra dönemin en önemli roman hikaye yazarlarının başında Mehmet Rauf gelir. O da topluluğun içerisinde. Hüseyin Cahit Yalçın ki kendisi Servet-i Fünun topluluğunun zihniyetini en ateşli savunanların başında geliyor. Fakat burada Hüseyin Rahmi Gürpınar arkadaşlar dönemin en önemli roman ve hikaye yazarlarındandır. Fakat Servet-i Fünun topluluğunun içerisine dahil olmamıştır arkadaşlar. Bağımsız bir şekilde edebi sürecini ilerletmiştir diyebiliriz. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen duruma örnek gösterilebilir? Bakalım ne demiş? Tanzimat döneminde edebi hayatımıza giren roman ve hikaye, Servet-i Fünun döneminde gerek teknik bakımdan gerekse konunun işlenişi yönünden Batı romanlarının seviyesine çıkmıştır. Türk Edebiyatı'nın batılı anlamda ilk modern romanları bu dönemde yazılmıştır. Bakın ne demişiz? Türk Edebiyatı'nın batılı anlamda ilk modern romanları bu dönemde yazılmıştır. Bu duruma örnek olabilecek bir e, seçeneğe gitmemiz gerekiyor. Neydi arkadaşlar? Batı seviyesini yakaladığımız artık batılı tarzda, ciddi anlamda batılı tarzda e, verdiğimiz eserler hangileriydi? Tabii ki Aşk-ı Memnu, Mavi ve Siyah ve Kırık Hayatlar, bu üç eser değerli gençler. üç. Hangisi Servet-i Fünun roman ve hikayeciliği için söylenemez demişiz. Eserlerde realizm ve naturalizm akımının etkileri görülür. Arkadaşlar Tanzimat döneminden itibaren kullanmaya başladığımız realizm ve naturalizm akımları bu dönemde etkisini daha da arttırıyor. Servet-i Fünun dönem, döneminde yazdığımız bütün romanlarda realizm ve naturalizmin etkisi açıkça görülür. Bunu söyleyebiliriz. Siyasi baskılardan dolayı bireysel konularla ağırlık verilmiştir. Doğrudur. İstibdat dönemi hala devam ediyor çünkü. Kadın karakterler önem kazanmış. Eserlerde konunun gidişatına etki eder hale gelmiştir. Evet. E, mesela Aşk-ı Memnun'daki Bihter arkadaşlar veya e, başka romanlarda Neyyir gibi karakterler romana etki eden karakterler olarak artık karşımıza çıkıyor Servet-i Fünun döneminde. Eserlerde mekan olarak genellikle İstanbul'un seçkin semtleri tercih edilmiştir. Pek tabi Aşk-ı Memnu'yu düşünün.
Arkadaşlar nerede geçiyor bütün olaylar? Bütün hikaye nerede geçiyor arkadaşlar? Boğaz kenarındaki bir yalıda geçiyor değil mi? Seçkin semtlerde, seçkin mahallelerde geçiyor. Eserlerin karakterleri geniş bir yelpazeye yayılarak toplumun tüm kesimlerinden seçilmiştir. Hayır, yine bu İstanbul'un elit semtlerinde, seçkin semtlerinde oturan e, varlıklı kimselerden seçilir arkadaşlar karakterler burada. Toplumun geneline bir yayılma söz konusu değil karakter noktasında Servet-i Fünun'da. dört. Hangileri Servet-i Fünun dönemi roman ve hikayeciliği için söylenebilir demişiz arkadaşlar. Bakalım. Romanlarda ağır bir dil kullanılırken hikayelerde halk dili tercih edilmiştir. Evet arkadaşlar, bu e, yargıya varabiliriz. Doğrudur. Romanlar biraz daha ağır bir dille yazılırken hikayeler daha sade, açık anlaşılır halk diliyle kaleme alınıyor. Karakterlerin psikolojileri ikinci plana atılmıştır. He. Tam tersi olmasın arkadaşlar. Bu dönem romancılığında olaydan ziyade e, olayların veya çevrenin karakter üzerindeki, karakterin psikolojisinin üzerindeki yansımaları ele alınıyor. İkinci plana değil, tam tersine ön plana alınıyor. Birinci dereceden önemlidir karakter psikolojisi burada. Hikayelerde Maupassant tarzı yani olay öyküsü benimsenmiştir. Evet, henüz daha Çehov'u kullanmıyoruz. Bekleyeceğiz. Memduh Şevket'e kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Hayal yerine gözlem ve betimlemeler önem kazanmıştır demişiz arkadaşlar. Evet, realizmin etkisi yok mu bu dönemin roman ve hikayeciliğinde? Realizm ve naturalizmin etkisi var. E, realizmin ve naturalizmin etkili olduğu bir süreç içerisinde arkadaşlar hayal değil, gözlem ve betimleme daha ön plana çıkar. Sevgili gençler, bunu da aldık. Bu da cepte. Olay örgüsünün yoğun olduğu romanlar kaleme alınmıştır. Hayır arkadaşlar, dediğimiz gibi olaydan ziyade karakterlerin psikolojisi, olayların ve çevrenin karakter üzerindeki yansımaları, psikolojik yansımaları anlatılıyor. Bu dönemde ee, olay örgüsünün yoğun olduğu romanlar söz konusu değildir. bir, üç ve dört, yani B'ye gideceğiz. Servet-i Fünun döneminde roman ve hikayelerde işlenen konular arasında gösterilemez. Yasak aşk en temel konulardan bir tanesi. Neydi arkadaşlar? Behlül vardı değil mi? Aşk-ı Memnu'da Adnan Bey vardı ve bir de Bihter karakteri vardı arkadaşlar. Adnan Bey ve Bihter karı kocadır. Fakat Bihter'le Behlül bir yasak aşk ilişkisi içerisindedir. Erkek ve kadın psikolojileri, evet. Aile içi ilişkiler tabii ki. Bireyin iç çatışmaları. Bakın sınıf mücadelesi demişiz. Şunu unutmayın. Sınıf mücadelesini işleyecek bir roman arkadaşlar toplumcu gerçekçi zihniyetle yazılan bir roman demektir. Yani biraz daha sosyalizmin, Marksizmin etkisiyle kaleme alınacak bir romandır arkadaşlar. E biz bunları ne zaman görüyoruz? Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz yirmili otuzlu yıllardan sonra arkadaşlar kaleme alınacak bu tarz romanlar.
altı. Halit Ziya Uşaklıgil'e ait değildir demişiz arkadaşlar. Bir Ölünün Defteri, Ferdi ve Şürekası, e, Mavi ve Siyah ve Sefile. Bunların hepsi arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in romanlarıdır. Fakat Ferda-i Garam yine bir romandır. Fakat kim kaleme aldı? Mehmet Rauf kaleme aldı arkadaşlar. Halit Ziya'dan sonra topluluk içerisindeki diğer önemli romancıdır kendisi. Erkek ve kadın eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demişiz arkadaşlar. Hemen bir şıklara geçelim. Şimdi Ahmet Cemil ve Lamia. Bu eşleştirme doğru. Hangi romanın içerisindeydi arkadaşlar Ahmet, Ahmet Cemil ve Lamia? Mavi ve Siyah romanının ana karakterleri olarak karşımıza çıkıyor. Behlül Bihter, Aşk-ı Memnu. Doğru mu? Aşk-ı Memnu. Ömer Behiç ve Neyyir arkadaşlar yine Halit Ziya'nın kaleme aldığı Kırık Hayatlar romanının ana karakterleri. Necip ve Suat. Bu da arkadaşlar Mehmet Rauf'un kaleme aldığı Eylül romanının ana karakterleri olarak karşımıza çıkıyor. Yani Adana, Bursa, Ceyhan ve Diyarbakır şıklarında eşleştirmeler doğru yapılmış. Edirne'ye bakalım. İslam Bey. Biz İslam Bey karakterini nereden hatırlıyoruz arkadaşlar? Vatan yahut Silistre tiyatrosundaydı değil mi İslam Bey? Diğer ana karakter Vatan yahut Silistre'de Zekiye Hanım'dı. Dilaşuk karakteri ise arkadaşlar hangi e, romanın içerisinde? Yine tıpkı Vatan yahut Silistre gibi Namık Kemal'in kaleme aldığı İntibah romanının ana karakterlerinden bir tanesidir. Yani Edirne şıkkında bir problem var eşleştirmede. Peki sekiz. Parçada söz edilen eser ve bu eserin yazarı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demişiz. Bakalım. Eserde Osmanlı'nın son dönemlerinde Batı kültürünün Türk aile yapısına nasıl zarar verdiği, evlilik dışı ilişkilerin, yasak aşkların normal olgular olarak lanse edildiği ve kabullenildiği konusu işlenir. Eğitimli ve zengin kesimin kendi öz kültüründen koparak yozlaşması konu, konusu anlatılır. Romanda bu olgular Ömer Behiç adlı bir doktorla Neyir adındaki bir zengin kızın yasak aşkları üzerinden anlatılır. Aldatan ve aldatılanın psikolojisinin ele alındığı eser alafranga yaşam tarzının bir eleştirisidir. Arkadaşlar Neyir, Ömer Behiç hangi romanın ana karakterleriydi bunlar? Elbette ki hop Kırık Hayatlara gideceğiz. Halit Ziya Uşaklıgil'in. Türk Edebiyatı'nın ilk başarılı ruh çözümlemelerinin yapıldığı ve bireyin iç dünyasının batılı romanlar seviyesinde anlatıldığı ilk eser. Türkçesi ilk psikolojik romanımız aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tabii ki Mehmet Rauf Eylül.
Servet-i Fünun dönemi sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir? Bilgi vermişiz. Modern Türk roman ve hikayeciliğinin ilk temsilcisidir. Aslında bitti bile. Sanat için sanat anlayışıyla bireysel konuları ele almıştır. Teknik yönden başarılı ilk romanları yazmıştır. Realizm, naturalizmin etkisindedir. Gözlem ve gözlem yöntemiyle başarılı ruh tahlilleri yapmıştır. Elbette ki arkadaşlar kimden bahsediyoruz? Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan bahsediyoruz. Değil mi? Peki. Aa, özür dilerim. Hüseyin Rahmi Gürpınar diyorum. Pardon. Halit Ziya Uşaklıgil. Üçlü isimler ya gençler. Arada böyle biz de karıştırıyoruz. Tabii ki Hüseyin Rahmi Gürpınar da çok başarılı bir romancı. Fakat ilkler noktasına geldiğimizde elbette ki Halit Ziya'ya gideceğiz burada. Yoksa Hüseyin Rahmi'nin Şık, Mürebbiye, Şıp Sevdi gibi çok önemli eserleri söz konusu. on bir. Aşağıdaki romanlardan hangisi ele aldığı konu bakımından diğerlerinden farklıdır? beş tane roman var arkadaşlar karşımızda. <clears throat> Genç Kız Kalbi, Mehmet Rauf kaleme aldı arkadaşlar Genç Kız Kalbi'ni. Tamamen bireysel konular. konular. Mavi ve Siyah Halit Ziya'nın ölümsüz eseridir arkadaşlar. Yine bireysel temalı bir eser. Halas Bir Dursun. Eylül. Yine arkadaşlar Mehmet Rauf'un kaleme aldığı psikolojik konulu yine bireysel konulu bir eser. Nevi'de ise yine Halit Ziya'nın kaleme aldığı yine bireysel konulu bir eser. Halas. Yazan kişi Mehmet Rauf arkadaşlar. Mehmet Rauf kaleme aldı Halas'ı. Fakat Halas Mehmet Rauf'un kaleme aldığı tek toplumsal konulu eserdir. Bireysel bir konudan bahsetmiyoruz. Vatanperverlik ön plana çıkıyor arkadaşlar Halas romanında. Konu olarak toplumsal bir konu olarak e, vatanperverlik işlenmiş. Bu yönüyle diğer seçeneklerdeki romanlardan elbette ki ayrılıyor. Yani cevabımız Ceyhan olacak. on iki ve son soru bu testteki arkadaşlar. Hikayelerden hangisi Mehmet Rauf'a aittir? Sol, Son Emel, Solgun Demet, Aşka Dair, Hepsinden Acı, Onu Beklerken diye beş tane hikaye vermişiz arkadaşlar. Solgun Demet, Aşka Dair, Hepsinden Acı, Onu Beklerken hikayeleri arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'e aitken Son Emel ise Mehmet Rauf'a ait bir hikayedir değerli arkadaşlar. Peki sevgili gençler, Servet-i Fünun dönemine e, dair roman ve hikaye testlerinden ilkini çözmüş oluyoruz. E, genel olarak Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı içerisindeki onuncu testimizdi bu. on birinci testimizde yine Servet-i Fünun roman ve hikayesiyle devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.